Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ücretsiz maske siparişi nasıl verilir onu göstereceğim. Öncelikle Google'ye giriyoruz. Buraya ilk olarak ücretsiz maske yazıp şurada EPTT ve ücretsiz maske tanıtımı var. Buna tıkladıktan sonra burada çıkan sayfadan yapabilirsiniz. Bir de direkt eğer ki o linki bulamazsanız EPTT AVM yazarak direkt EPTT AVM'nin sitesine girip buradan direkt zaten size ekran çıkıyor. Şurada ücretsiz maskenizi almak için tıklayınıza basıyorsunuz. Aynı şekil buraya TC numaranız, doğum tarihiniz, adınız, soyadınız, bilgilerinizi yazıp en altta robot değilime tıkladıktan sonra maske siparişi ver yapabilirsiniz. Bir de ailenizden kişi veya kişilerin TC kimlik bilgilerini eklemek için tıklayın. Mesela bir tane de kardeşiniz için mesela ya da babanız için, anneniz için tıklayıp buraya bir kişilikte yer açabiliyorsunuz. Mesela şu şekil. Mesela bu anneniz için, mesela bu şekil, babanız için bu şekil bunu artırabiliyorsunuz. Ailede kaç kişi varsa hepsi toplu olarak siparişi verebilirsiniz. Video bu kadardır. İyi günler.